Böyle geldi, böyle geçti asırlar. Kral olsan, sultan olsan ne yazar?
Ses sanatçısı, barış elçisi, yazar ve aktör Ersin Faikzade'ye Dubai'de dünya şöhretlerini bir araya getiren her yıl düzenlenen Küresel İlham Veren Sanatçı Ödülü verildi. Şıklığı, zerafeti ve insani duruşuyla geceye katılanları büyüleyen Ersin Faikzade, Dubai'de ilgi odağı haline geldi. Ersin Faikzade sahnede "Ben kendimi insanlar ve sevgiye toleransa adadım. Dünyayı kıta kıta dolaşıyor, konser ve insani projeler yapıyorum. Hep dediğim gibi insanlığın dili, rengi, dini, milliyeti yoktur. Hepimiz insanız" dedi.
Thank you so, so much. I'm Ersin Faikzade from Istanbul, Turkey, the brother country of United Arab Emirates. I sending my best wishes for him and also Her Excellency Laila Rahal, my sister, and her husband Abdulaziz Ahmed. I would like to say something. I'm Peace Ambassador of International Human Rights Commission also. I dedicate myself to humanity, love and tolerance, not only Turkey, in Latin America, Asia, and United States. We are human. Always I say this, no race, no religion.